Bu oyundaki 3. skorunu vermek üzere. Rulet yalnız yukarıdan iniyor ve Kebap'ı yakalamaya çalışacaklar. Ulti de geldi Kindred'dan. Büyülü Kristal Ok da geliyor. Yalnız Rulet'in canı çok az. Rulet duvarın üstüne çıkamadı.
Oh.
Remyo içeri girecek ama Remyo ultiyi atamadı.
Ohohoho.
Müthiş bir derisini yüz geliyor Xavi Kazane'den.
Blake.
Blake arka tarafa ultiyi attı. Blake Scarlet cosplay'ine devam mı etmek istiyor belli değil. Ve evet, şu anda devam etti. İçeri bile giremedi. Ruhu almayı başaran Galatasaray oldu. Kerry yalnız burada düşen ilk isim olabilir. Hayır. Kerry'den önce düşen Efe oldu. Arkada Kunduz'dan gelen ulti ama Kunduz kendi ultisinde.
Oh.
Kendi askerleriyle sıkıştırdılar.
Aldı Rames.
Rames nasıl hayatta? Rames hayatta. Belki Lennon alabilir. Hayır Galatasaray.
Bu arada Crow'un üzerine doğru gittiler. 3 kişilik bir ulti geldi Rell'den ve burada önce Seraphine, daha sonrasında Kai'Sa, yani Raid düşüyor. 113 çok az yana uzaklaşırken Remio şok dalgasına sıçra kullanmak durumunda kaldı Kebap. Crow'un üzerinde askerden yardım gelecek. Gelemedi o yardımda. Kendini hızlandırmıştı. Şimdi nehir girişinde bir savaş. Ravenous ön tarafta yalnız çok fazla saralan bir Secondate var. Yine de kitle kontrol uyguladı. Seraphine ilk düşen isim. Ardından Rell düştü. Arındırını kullandı Cressy orada. Virtuals'ın canı çok az.
Raid.
Raid vurmaya devam ediyor.
Raid.
Şimdi bir de Azir'den ulti desteği geldi. Raid'den 3. Raid'den 4. skor. Burada savaş isteyebilir Beşiktaş. Only 35 çok iyi bir yerden girdi.
Oo, 35.
5 kişilik bir kitle kontrol. Meşhade yok oldu. Arka tarafta Furkaski 3 kişi oyalıyor ama Phenomenal'da yani ikinci taşıyıcısına kaybediyor burada Beşiktaş.
Maç bitti.
Berkan skor alıp geri dönüyor. Sandrot ayakta kalan son isim, o da düşüyor.